Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, İkizler Burcu'na bir dolunay ile başlıyoruz bu haftaya. yirmi yedi Kasım tarihinde dolunayımız pazartesi günü direkt öğlen on iki on altıda sosyal çevreniz ve hedefleriniz alanında meydana gelecek dolunay ve biraz da seçimler yapmayı ve kararlar almayı anlatan bir dolunay. Çokça iletişim, konuşma alternatifleri değerlendirmeyi de anlatıyor yine bize aynı şekilde. O yüzden sosyal çevrenizden hadi gel diye bir sürü yere davet edildiğiniz ve buradan iş anlaşmaları, projeler, konuşmalar, güzel ve keyifli e, iletişimler çıkarttığınız bir evreyi yine anlatır. Bir diğer taraftan hedefleriniz için farklı çevrelerle sosyalleştiğiniz, konuştuğunuz, iş anlaşmaları yapmaya çalıştığınız ya da sadece sosyalleştiğiniz dönemleri de anlatır. Bazı seçimler ve bazı kararlar olmalıdır, olmalıdır der bize gökyüzü. Satürn karesini geçmiş olacak. Satürn sekizinci evinizden. Finansal koşullar nedeniyle bazı bazı konuları daha netleştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızın psikolojik problemleri, kaygıları, dengesizlikleri size sirayet edebilir. Burada da yanlarında olmak veya mesafeyi korumak gibi farklı alanlarda seçimler yapmanız gerekebilir sevgili aslan burçları. Bol konuşma, bol alternatifleri değerlendirme süreci olacak. Salı gününden sonra Perşembeye kadar, Salı, Çarşamba, Perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümüyle beraber üçüncü evinizde hem e, kendinizin ifade etme biçimimizdir üçüncü ev, iletişim, konuşma, fikirler, hem de yakınlarımızla, kardeşler, kuzenler, akrabalarımızla olan ilişkilerimizi anlatır. Güney Ay düğümü bana geçmişten gelen bazı mevzuların tekrar ortaya çıkabileceğini, karşılıklı hak ve değer arayışının olabileceğini düşündürtüyor. Ee, yakınlarınızın hayatlarında belki finansal bir problem, biten bir ilişki, sağlıkla ilgili bir problem gündeme gelebilir ve sizin yanında olmanız da gerekebilir. Yani mevzu kendinizi aslında e, hırçınlaşmadan, yıpratıcı olmadan ya da çok baskın olmadan iyi ve ılımlı şekilde ifade etmeye devam edebiliyor musunuz? Sosyal çevrenizle kararlarınızı alıp kendi hedeflerinize yönelirken bir yandan yakınlarınıza da sahip çıkmaya devam edebiliyor musunuzla ilgili. bir Aralık Cuma itibariyle, itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Sizin için iş ortamı ve günlük çalışma düzeni alanına geçecek. E, o yüzden aslında bir Aralık Cuma'dan sonra biraz daha iş hayatını veya çalışmıyorsak da günlük hayat koşullarımızı anlatır. Daha disiplinli bir şekilde ele alma sürecine geçeceğimizi gösterir. Yani bir böyle yapılacaklar listesi çıkartıp şu işi halledeceğim, bunu yapacağım, burayı toparlayacağım, şurayı temizleyeceğim gibi bir toparlama ve hedefler belirleme alanına geçiş yapacağız. Tabii bunun içinde şu da var, e, sağlık ve beslenme ve bedenle ilgili olan alan. O yüzden işte e, beslenmeme dikkat edeceğim, şunu şöyle keseceğim, böyle diyet yapacağım gibi böyle kurallar da koymaya başlayabilirsiniz kendinize. Merkür retro yapacak burada. O yüzden verdiğiniz her türlü beslenme ile ilgili sözü tutabileceğinizi garanti edemem. on üç Aralık itibariyle retro başlıyor. Biraz dalgalanabilir süreç ama sonuçta biraz daha ciddi bir şekilde ele almak istiyorsunuz birçok şeyi bu sürecin içinde. İş ortamındaki arkadaşlarınızla da iyi ve ılımlı ilişkiler kurmak size de iyi gelecek. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta yirmi yedi Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda bir dolunay var. Güneşimiz, Mars'ımız dördüncü evde, dördüncü evinizde Yay burcunda. Satürn karşıt hanenizde Balık burcunda. Dolunay misali ayımız İkizler Burcu'nda, onuncu evinizde. Siz de şimdi Başak Burcu olarak birinci evdesiniz. Dört bir tarafım dolu teması. Her yere her şeye yetişiyorum. Aynı anda bir ahtapota dönüşmüş durumdayım. Bir yandan kariyerle ilgili koşturmacalar. Burada kendimi ispat etme, gösterme halim, toplumdaki yerim, duruşum. Evin içindeki koşturmaca ve benden beklenenler, belki çatışmalar, arada tartışmalar. Eşin e, duruşu, e, ilişkinin varlığı ya da yokluğu bu esnada aslında var ama beklentileri ya da e, bir sınır çizme çabası veya ilişkinin olmayışı. Bütün bunlarla aynı anda uğraştığınız ve hepsinin içinden şöyle sıyrılıp bir dakika ben önce bir işimi gücümü halledeyim, bir kariyerimle ilgili ilerleyeyim, güzel kararlar alayım, belir, yani bazı şeyleri seçemiyorum, belirleyemiyorum belki ama yine de o rotadan gideyim dediğiniz evre olacak. Eğer ki ilişkiyle ilgili dağınık bir süreçten geçiyorsanız aileleri çok işin aileleri çok fazla işin içine karıştırmamanızı tavsiye ederim özellikle. Çünkü çok söz, çok konuşma, çok dedikodu ve birazcık da iftiranın ve olmayan lafların ortalıkta dönmesi evresi olacaktır. Dağınık hissederiz. Bence buralara çok girmeyin derim. Ne olursa olsun. Bir diğer taraftan kendi işinizle ilgili yöneticiler, rotayı çizmek, belki birden fazla yerle görüşüyorsanız bir mülakatlar, sonuçlar, sonuçlandırıp karar almak falan çok kolay olmayabilir işin açıkçası. Akabindeki süreçte yirmi sekiz Salı, Çarşamba, Perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşum yapacak finansal hanenizde, para hanenizde. E, bu hak ettiğimin karşılığını alıyorum, almıyorum, param yetiyor, yetmiyor, e, paramı nerelere harcayacağım gibi konuları gündeme taşıyacaktır. Güney Ay düğümü kavuşumu bizi birazcık bitişlerle e, sınadığı için belki büyük bir para harcamanız gerekebilir, yetmeyen bir para mevzusu olabilir, değer duygusuyla ilgili daha fazlasını hak ediyorum diyebilirsiniz. Birazcık dalgalandıracak sizi ister istemez. bir Aralık Cuma itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu da sizin için birazcık bu böyle aile, iş, ev koşturmacalarından sıyrılayım. Çocuklarımız varsa çocuklarla o da ilgilenmek isteyebiliriz ama onun haricinde biraz daha fazla beni mutlu eden konulara odaklanmak istiyorum. Hani daha böyle hobilerim, yeteneklerim, ilişkinin içindeki sevgiyi, mutluluğu yaşamak gibi böyle bizi mutlu eden konulara döndüğümüz bir evre olacak gibi diye göstermiş. on üç Aralık tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. Hayatınızda biri yoksa bu dönem biraz irili ufaklı, ciddiye alınan ama <laughs> ya da bizden yaşça büyük flörtleri, ilişkileri gösterebilir. Hani büyük büyük temalar değildir henüz ama böyle irili ufaklı şeylerdir. E, Merkür Retrosu olacağı için henüz büyük kararlar almadan ilerlemek daha akıllıca olur. on üç Aralık'ta Merkür Retrosu başlayacak. Ne olursa olsun sevgili Başaklar. Eğer ki bir de şunu da ekleyeyim, doğurganlık, üreme, çocuk istiyorum, istemiyorum gibi konularımız gündemdeyse Merkür'ün bu alana geçişi tekrar tekrar konuşacağız. Bazı kararlar almak isteyeceğiz ve rota çizmi-, çizmek isteyeceğiz anlamına da gelecektir.
E, o yüzden böyle biraz daha majör kararlar ve konuşmalar da çıkabilir karşınıza. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler bu hafta sizin için oldukça önemli bir hafta. on dört Ekim'de burcunuzda meydana gelen tutulmanın Venüs ile tetiklendiğini göreceğiz. Yani aslında Ekim ortası itibariyle hayatlarınıza yönelik yepyeni sayfalar açmaya başladınız. Bazı şeyleri daha fazla geride bırakmak istiyorum, hakkımı almak istiyorum, daha fazla debelenmek, mücadele etmek, sağdan sola savrulmak istemiyorum dediğiniz günler. İlişkilerle ilgili kararlar almak istiyorsunuz. Dış görünüşünüz, kendiniz, kendinizi yenilemek, güçlü hissetmek sizin için önemli. Şimdi bu hafta derece tetikleniyor. Hemen öncesi ve akabinde diyeyim aslında size. yirmi yedi Kasım Pazartesi günü İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Uzun vadeli hayallerinizle ilgili, seçimlerinizle ilgili kararlar alma evresi diye gösteriyor. Bazılarınız için yurt dışına gitmek, gelmek, yeni bir iş açmak, kendiniz istediğiniz bir eğitime girmek, taşınmak, belki spiritüel bir ya da manevi bir öğretinin içine dahil olmak, akademik bir öğretiye geri girmek gibi birçok alanı anlatabilir. Yani hayat koşullarımı iyileştirmek, genişletmek istiyorum ama bunun için bir seçimler de yapmam lazım. Hangisini nasıl önceliklendireceğimi bilemiyorum evresi gibi. Günlük hayatınızdaki yoğunluk ve sorumluluk devam ettiği için seçimlerinizi birazcık daha bu sorumluluklar belirleyecek gibi diye göstermiş. Yine de umut dolu olmak size iyi gelecektir. E, bu süreçte Venüs Güney Ay düğümüyle beraber yükseleninizde aslında daha önce yaptığınızdan daha farklı bir şeyler yapacağınızı düşünüyorum ben. Ve Salı, Çarşamba, Perşembe günlerinde e, bir kabuk değiştirmenin ufak çaplısını yaşayacaksınız gibi. Yani kiminiz dış görünüşünü değiştirmek isteyebilir, ilişkideki tavrı değişebilir, bir ilişki bitebilir. Ee, belki beklentinizin değiştiğini söyle, gö- görebilirsiniz. Yani bu böyle şeydir, çok keskin olayları anlatmaz, daha süptil, alttan alta olan bir şeydir ama bir dönüp bakarsınız evet ben başka olmuşum gerçekten de. Tutulmanın derecesi olduğu için de aslında Ekim-Kasım aylarında bir buçuk aydır yaşadığınız, belki iki aydır yaşadığınız değişimlerin meyvelerini görmek adı altında. E, o yüzden yaşarken biraz sancılı hissettirebilir ama olan şeyler kadersel olarak oluyor. O yüzden lütfen endişe etmeyin. bir Aralık Cuma günü Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Ev, yuva hanenize, yaşadığım ev, ev sahibiyle ilişkim, evin içindeki kararlar, aile büyükleriyle ilgili konular, konuşmalar, bütün hepsini kapsadığı için ailenin içindeki huzur, belki gayrimenkulünüz varsa emlak, alım, satım, onların koşullarıyla ilgili konuşmaları kapsadığı için çok fazla E, aile ve ev içi ve bir sürü konu aynı anda diye gösteriyor size. on üç Aralık tarihinde Merkür Retro yapacak. O yüzden bugünden yarına hızlıca bir karar almak yerine koşulları konuşup birazcık böyle bir ocağın sonlarına doğru bazı şeyleri sarkıtmak daha akıllıca olabilir sizin için mümkün olduğunca.
Tabii ki Plüto son derecelerde, bazılarınıza ev yıkılıyor, ev değişiyor, ailede şöyle bir şey oluyor, belki aile içinde bir sağlık konusu tekrar gündeme geliyor gibi kontrol dışı daha büyük krizlerle uğraşmanız gerekebilir gibi diye göstermiş. Çok değişeceksiniz terazi burçları. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, yirmi yedi Kasım tarihinde e, İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Sizin için e, ortak finansal kaynaklar hanesi, yani eşimle beraber param, ailemin parası, miras, ödemeler, vergi borçları olabilir, bankalarla olan işlemlerimiz, krediler gibi olabilir. Yani birazcık daha finansal mevzuların gündeme geldiği bir alanı anlatır bize. E, gelir gider dengesini doğru yapmak önemli olacaktır. Çünkü Güneş Mars ikinci evinizde biraz hızlı harcıyor ya da çarçur ediyor olabilirsiniz parayı e, içinde bulunduğumuz koşullar itibariyle. Bir diğer taraftan ama sekizinci ev korkularım, kaygılarım, bilinçaltım, e, ruhsal dönüşüm, e, belki iç dünyamdaki bazı şeyleri fark etmek gibi alanları anlatır bize. O yüzden ister istemez aile içindeki sağlık konuları da gündeme gelebileceği gibi daha çok aslında sizin e, kendi iç dünyanızda ben bunu istiyorum, şunu yapacağım, böyle ilerleyeceğim gibi bir böyle anlama ve idrak etme evreniz olacağını düşünüyorum. Biraz şey yapabilir, biraz böyle anksiyeteli, biraz uykusuz kılabilir ister istemez. Biraz sakin kalmak iyi olacak bu birkaç günlük evrede. Çünkü bir yandan da Salı, Çarşamba, Perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşuyor on ikinci evinizde. Venüs para demek, Venüs itibar demek, Venüs aşk ilişkileri demek. on ikinci evinizde Güney Ay düğümü bitişler ve sonları anlatan, sonlanmaları anlatan göstergeyle kavuşum yaptığı için bazılarınızda ilişki bitişleri, e, sosyal ilişkilerinizde e, böyle bir şey gibi geliyor bana bu. Mesela bir arkadaşınızla ilişkinin bitişi gibi olabilir. Aşk hayatı içinde e, eğer ki gizli saklı yürüyen bir şey varsa bunun sonlanması gibi olabilir. E, belki e, değer görmediğinizi düşündüğünüz bir şey varsa bunu ifade etmeniz, bu böyle olmaz, şöyle istiyorum gibi olabilir. E, belki üreme ve doğurganlıkla ilgili e, bir müdahale etmek gerekebilir. Ondan sonracığıma biraz da şey gibi on ikinci ev, sekizinci ev hep böyle psikolojik destek, şifa çalışmalarını falan anlatır. Buralardaki bir ilişkilerin sonlanması, yani bir terapiye devam ediyorsunuzdur, bunu bitirmek, etmek falan gibi şeyler de olabilir yine işin içinde. Biraz para kayıplarını da anlatabilir. Çok tatlı bir haftanın enerjisi yok. Çok üzgünüm akrepler bu hafta sizin için. Ama hani geçecek, yani bu üç dört günü e, gözlemci kalarak akıllıca idare etmek iyi olur. bir Aralık Cuma günü itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu size çok iyi gelecek. Çünkü aslında biraz daha fazla şey gibi finansal koşulları, hayal kurup ne olacak emin olamıyorumları geride bırakıp daha rota çizmeye başlayacaksınız kendinize. bir Aralık Cuma ve akabindeki günlerde kariyer planlaması, hedefleri ortaya koymak, yakın, mesela uzun bir hayali düşünüp yakın vadede tak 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 hedefleri adımlaştırmak gibi böyle hani biraz daha netleştirdiğiniz, pragmatik ve mantıklı adımlar attığınız bir süreçten geçeceksiniz bu dönemin içinde.
Ben bu şeyi size, hani bu geçişi size yakıştırıyorum akrepler. Bu size bir akıl mantık sisteme böyle tekrardan geri gelecek gibi olacak. Yakınlarınızla ilişkileri ve iletişimleri iyi yönetmek de iyi gelecektir bu sürecin içinde.